Bu örneğimizde MyFreight iki üzerinde çoklu dosyalama metoduyla I C S iki için gereken kargo verilerini içeren bir rezervasyonu nasıl oluşturabileceğimizi göreceğiz. Öncelikle yine kalkış ve varış noktalarımızı seçiyoruz. Seferimizi seçeceğiz. Ünite tipimizi seçtik. Şimdi detayları eklemek üzere devam edelim. Ünite numaramızı yazdık. Dediğim gibi daha önceki örnekte de eğer faturada gözükmesini istediğiniz bir referans varsa buraya yazabiliriz. Aşağıya geldiğimizde E N S dosyalama türü olarak bu sefer çokluyu seçiyoruz. Ve çokluyu seçtiğimizde bu sefer çoklu dosyalayıcı E O R I numarası diye bir pencere açıldı. Buraya çoklu dosyalama yapacak olan tarafın E O R I numarasının yazılması gerekiyor. Yani çoklu dosyalama eğer siz yapacaksanız sizin E O R I numaranız, sizin namınıza bir servis sağlayıcı ya da başka bir kuruluş yapacaksa onların E O R I numarasının yazılması gerekiyor. Bu noktada çoklu dosyalama yapabilmek için çoklu dosyalama yapacak tarafın paylaşımlı tacir arayüzüne bağlanmış ve oraya gerekli verileri gönderebilecek nitelikleri kazanmış, izinleri almış olması gerektiğini hatırlatmak isterim. Dolayısıyla eğer paylaşımlı tacir arayüzüne bağlanmış değilseniz ya da size bu hizmeti verecek olan taraf bağlanmış değilse çoklu dosyalama yapabilmeniz söz konusu olamayacak. Buradaki senaryomuzda çoklu dosyalamız, dosyalayıcı tarafının E O R I numarasını bu şekilde giriyoruz. Gümrük mühür numaramızı biliyorsak buraya girebiliriz. Şimdi kargo hanesine gelelim. Bu senaryomuzda iki, e, ayrı gönderi var. İki farklı alıcı ve satıcıya ait ve bir tanesinin alt kargo kırılımı var. Çoklu dosyalamada bunları nasıl dolduracağımızı görelim. Burada birinci yükümüz yirmi kap beş bin kilo olan bir erkek tişörtü. Burada eğer biliyorsak, beyannamemiz elimizde mevcutsa, beyanname tipimiz belliyse buradan seçerek girebiliriz. Şimdi H S kodumuzu girelim. En az altı rakamlı olması gerekiyor H S kodumuzun. Miktarımız burada yirmi kap. Paket türümüzü biliyorsak girelim. Örneğin koli buradaki örnekte paket türümüz. Ağırlığımız beş bin kilo. Tanım men's t-shirts.
Eğer M R N elimizde mevcutsa buraya girebiliriz. Devam ediyorum. Burada kabul ve teslim yeri bilgileri var ev düzeyi bilgilerde. Gördüğünüz üzere bu kez alıcı ve satıcı bilgileri yok. Çünkü çoklu dosyalamada alıcı ve satıcı bilgileri ev düzeyi dosyalayıcı tarafından, yani siz ya da sizin namınıza bu verileri gönderen parti tarafından gönderileceği için çoklu dosyalamada burada alıcı satıcı bilgileri yok. Kabul ve teslim yeri bilgilerini gireceğiz. Burada kabul yerimiz Murat Bey. Murat Bey'in beşli kodu nedir? Öğrenmek için bir önceki örnekte size göstermiş olduğum Birleşmiş Milletler'in bu sayfasına geldim yine ve bir arama yaptım. Burada görüyorum ki Murat Bey için bir sonuç yok. Dolayısıyla Murat Bey için beşli kodu bulamadığımdan şu şekilde giriş yapmam gerekecek. Burada U N Law Code'da bir şey yazamayacağım. Onun yerine buraya Murat Bey, burada da ülke seçimi olarak Türkiye'yi göstereceğim. Burayı boş bıraktım. Teslim yerim ise Hollanda, Amsterdam. Burada Hollanda, Amsterdam'ın beşli kodunun N L A M S olduğunu bu sayfadan öğrendim. Dolayısıyla burada N L A M S giriyorum. Ev düzeyi bilgilerde gireceklerim bu kadar. Ve burada sadece tek bir mal olduğu için herhangi bir alt kargo kırılımı da yok. Şimdi başka bir alıcı satıcıya ait olan yine bu gönderimin içindeki diğer yükün bilgilerini gireceğim. Burada tekrar yük ekle dedim. Burada subkargo kırılımı vereceğim için H S kodunu subkargoda göstereceğim için burada herhangi bir H S kod girişi yapmadım. Burada da toplamda kırk kap beş bin kilo olan gıda gönderiyorum. Fakat bu gıdanın yirmi kabı fındık, yirmi kabı ise hurma. Burada H S kodunu boş bıraktım. Buraya miktar olarak kırk dedim. Paket türü olarak package dedim. Ağırlık, toplam ağırlık beş bin kilo bu alıcıya ve satıcıya gönderdiğim. Tanım olarak da food diyorum. Genel olarak bu gıda maddesi olduğu için. Dediğimiz gibi M R'ini biliyorsak buraya girebiliriz. Şimdi ev düzeyi bilgileri gireceğiz. Yine kabul yeri Murat Bey, teslim yeri Hollanda, Amsterdam. Murat Bey'in beşli kodu elimde olmadığı için Kabul yeri tarafında Murat Bey Türkiye bilgisi girdim. Teslim yeri bilgisinde de yine Hollanda, Amsterdam'a girdim. Şimdi bu kırk kap beş bin kilonun alt kargo kırılımını göstereceğim. Bunun için de SAP kargoya geldim. Paket tipimi seçtim. Bunun yirmi kap iki bin kilosu fındık. Burada fındığın H S kodunu girdim. Ağırlık iki bin kilo. İngilizce olarak tanımımı da hazelnuts olarak verdim. Şimdi bu toplam kırk kabın diğer kısmının SAP kargo olarak kırılımını gösterelim. Burada da yine paket tipimi seçtim. Ardından yirmi kap dedim. H S kodu bilgimi peşinden girdim. Ağırlık üç bin kilo dedim. Ve tanım olarak da hurma olduğu için dates dedim. Bu şekilde ikinci kargo satırımdaki kırk kap beş bin kiloluk gıdanın fındık ve hurma olarak H S koduna ilişkin kiloları ve kap miktarlarıyla kırılımlarını gerçekleşmiş oldum. Burada da kaydet diyorum ve rezervasyonumu tamamlıyorum. Bu örneğimizde MyFreight iki sistemimizde I C S iki bildirimi için gereken kargo bilgilerini içeren bir rezervasyonu nasıl yapacağımızı göreceğiz. Şu an MyFreight'ın test ortamındayız ve Pendik'ten Trieste'ye ayın yirmi dokuzunda hareket edecek olan Aspendos Seaways seferinde bir dorse göndereceğiz. Burada ünite numaramızı belirtiyoruz. Eğer faturada gözükmesini istediğiniz bir referans varsa buraya girebiliriz. Biraz daha aşağıya geldiğimizde E N S dosyalama türünü görüyoruz. Tekli mi, çoklu mu yapacağız? Bu örnekte tekli yapacağız. Gümrük mühür numaramızı biliyorsak, belli ise bu arada buraya girebiliriz. Şimdi aşağıya kargo satırlarının olduğu kısma geliyoruz. Eğer elimizde beyanname varsa beyannamemizin tipini buradan girebiliriz. T bir mi, T iki mi? Burada belirtebiliriz. Kargo satırlarını girerken dikkat edilmesi gereken önemli bir husus var.
Elimizdeki gönderide alıcısı ve satıcısı farklı olan her bir yük için ayrı bir kargo satırı açmamız gerekiyor. Bu birinci kural. İkinci kural ise aynı alıcı ve satıcı için birden fazla H S kodu varsa, birden fazla mal söz konusuysa bunun da alt kargo olarak kırılımını vermemiz gerekiyor. Her ikisini de bu senaryomuzda göreceğiz. Şimdi bu elimizdeki gönderide iki tane kargo satırı var. Birinci kargo satırımızda yirmi kap yedi bin kilo oto parçası var. H S kodumuzu giriyoruz burada önce. H S kodumuzun en az altı rakamlı olması gerekiyor. yirmi kap taşıyorduk. Onun bilgisini girdik. Paket türümüzü seçiyoruz burada. Eğer paket türümüzün ne olduğu konusunda elimizde net bir bilgi yoksa, yani bu bir koli içinde mi, e, balya mı ya da palet üzerinde mi? Burada package'i seçebiliriz. Bir sakınca yok. Ağırlık olarak yedi bin kilo bilgimizi girdik. Yük tanımımızı İngilizce olarak giriyoruz. Oto parçası olduğu için Auto Parts diyeceğiz. Burada da sistem eski girişleri hatırlıyor. Eğer M R N bilgisi varsa elimizde buraya girebiliriz. Yoksa devam edelim. Ee, ev düzeyi bilgileri gireceğimiz yere geldik. Burada malın kabul ve teslim yerine girmemiz gerekiyor. Burada ya beş haneli Birleşmiş Milletler lokasyon kodunu gireceğiz. Bunu bilmiyorsak burada yer ismi, kabul yeri neresi? Burada da kabul yerinin olduğu ülkeyi seçmemiz gerekiyor. Burada Birleşmiş Milletler'in bir web sitesi var. Bu web siteden bu lokasyonları görmek mümkün. Google'da U N Law Code diye de aradığınızda ilk çıkan sonuç olarak karşınıza gelecek. Burada benim bu senaryoda kargonun kabul yeri Erenköy. Ben de Erenköy'ün beşli kodunu öğrenmek istiyorum. Bilmiyorsam eğer. Burada Türkiye'ye geldim. Bir C T R L F yapıp Erenköy dersem T R E R N olduğunu buradan öğreniyorum. Ve burada kabul yerini T R E R N olarak girebilirim. Şimdi buralara bir şey doldurmama gerek kalmadı. Malın teslim yerinin ise Almanya Hamburg olduğunu öğreniyorum. Yine aynı web sitesinde Almanya'ya baktığımda Almanya Hamburg'un beşli lokasyon kodunun da D H A M olduğunu öğrendim. Bunu da bu şekilde hallettim. Şimdi satıcı ve alıcı bilgilerini girmem gerekiyor.
Burada eğer satıcının ve alıcının E O R I numaralarını biliyorsak E O R I numarasını yazıp buradaki büyüteç tuşuna basarak bu haneleri otomatik olarak doldurabiliriz. E O R I numarasını bilmiyorsak satıcının ve alıcının, bu durumda bizim bu satırları doldurmamız gerekiyor. Buradaki örneğimde şimdi satıcının bilgilerini dolduruyorum. E O R I numarası yok elimde. Satıcının ismi, satıcının sokak adresi, satıcının ev numarası, satıcının posta kodu ve satıcının şehir ve ülke bilgileri olmak zorunda. Aynı şekilde alıcı bilgilerini de giriyorum. Almanya'daki alıcımın bilgileri de bu şekilde. Ev numarasını yine ekliyorum. Posta kodunu ekliyorum. Şehir bilgisini ekliyorum. Ve son olarak ülkeyi de seçiyorum. Şimdi bu elimdeki gönderide birinci yük bir alıcıya bir satıcıya ait tek bir yük, oto parçası. Bunun girişini yaptım. Şimdi bu sevkiyatımda ikinci bir yük daha var. Başka bir alıcıya satıcıya ait bir yük var. O yüzden ayrı bir kargo satırı açmam gerekiyor. Ve bu alıcıya ve satıcıya iki farklı mal gönderiyorum. İki H S kodu var. Bunun da kırılımını alt kargoda göstermem gerek. Şimdi de bu örneği yapalım. Aynı ünitemizdeki bu diğer taşıma için. Burada dediğim gibi beyan tipini biliyorsak belirtebiliriz. H S kodumuzu gireceğiz. H S kodumuzu yine en az altı rakamla girmemiz gerekiyor. Burada bu alıcı satıcı için göndereceğimiz iki tane mal olduğunu söylediğimiz için şöyle bir farklılık olacak. Alt kargoda H S kodu kırılımını göstereceğimiz için burada göstermiyoruz. Şimdi burada toplam kabımızı yazacağız. Toplam kırk kap. Paket türümüze yine paket dedik bu örneğimizde. Ağırlığımız on bin kilo. Tanım olarak da tişörts diyoruz.
Şimdi yine burada M R N'imizi biliyorsak girebiliriz. Ev düzeyi bilgilere geliyoruz tekrar. Burada yine kabul yeri Erenköy, teslim yeri Almanya, Hamburg. Şimdi bu kargonun alıcısı ve satıcısının bilgilerini girelim. Satıcıdan başlıyoruz. Ev numarasını girdik. Posta kodunu girdik. Şehir bilgisini girdik ve ülke bilgisini girdik. Şimdi alıcımızın bilgilerine gelelim. Şimdi burada birden fazla mal olduğunu söylemiştik. Yani birden fazla H S kodu var. Kırılımımız şu şekilde: toplam kırk kap on bin kilo tişört gönderiyoruz ama bunun yirmi kap beş bin kilosu kadın tişörtü, yirmi kap beş bin kilosu erkek tişörtü. O yüzden ayrı ayrı bunun kırılımını göstermek gerekiyor. Bunu yapabilmek için de burada sub kargo hanesine geldim. Paket tipimi seçtim. kırkın yirmi kabı erkek tişörtü demiştim. Burada yirmi dedim. Erkek tişört için H S kodum altı yüz yirmi beş yüz yirmi. beş bin kiloluk bir kısmını oluşturuyor bu gönderimin. Tanım kısmına da Men's T-shirts dedim. Şimdi tekrar alt kargo ekle diyorum. Burada da gönderimin diğer kısmının kırılımını göstereceğim. Paket tipi olarak yine package dedim. Miktar olarak yirmi dedim.
H S kodu olarak girişimi şu şekilde yaptım. Yine ağırlığım buradaki örnekte yine beş bin kilo. Bu sefer tanım olarak Women's T-shirts dedim. Yani burada kırk kap on bin kilo olarak toplamda gösterdiğim, aynı alıcı ve satıcıya gönderdiğim tişörtün H S koduna, e, binaen kap ve kilo kırılımını bu şekilde gösterdim. Burada kaydet diyorum ve rezervasyonumu bu şekilde tamamlıyorum.